Gerçeği konuşursak. Yanlışlar çok mesela.
Emir Tayyip Erdoğan.
En büyükçü konuşmuyor.
Başkanı.
Tamam, biz de Cumhurbaşkanı seviyoruz.
Zuhayız.
Kürtler için çok şey yaptı. Hatta bizim memleketimi...
Kürtler pis.
Ya sana şimdi bir çakarım Kürt'ü, sana gösteririm ben. Kaybol lan buradan. Kimsin lan sen? Oğlum ben devlet, bak ben devletin askeri.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyumu kime veririm? Çok güzel bir soru. Ben e, yirmi sekiz yaşındayım. Bir kere oy kullandım. E, yalan söylemiyorum. AK Parti'ye verdim. E, ben Kürdüm. Hani e, şöyle söyleyeyim. Bu sefer vermeyeceğim. E, hani bu işte şudur budur diye vermiyorum. Hani siz az önce burada arkadaş nereye gitti? Onunla siz güzel bir sohbet yaptınız. Az önce hani din kardeşinden bahsediyor. Tamam, ensar muhacirine girdiğimiz zaman ensarın manası yardım etmek demek. Eyvallah, ya kapımızı açtık insanlara. Anlamadığım tek bir mesele var. Hastaneye gidince kardeşiz. Sahile inince hepimiz kardeşiz. Hastaneye gidince kardeşiz. Oraya gidince, buraya gidince hep